Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Niko ve bugün siz oy vermediğiniz için bugün Roblox'ta Forsaken oynayacağız. Kısacası en sonki one shot bölümünden sonra modum bayağı düştü. O yüzden bu bölümde bağırıp çağırabilir miyim onu bilmiyorum. Ve açıkçası yani bu bölüm biraz daha taşak geçmek için olacak. O yüzden ben de çok ciddiye almayacağım bu bölümü. O zaman bekleyelim yani maçın başlamasını. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi bir 25 saniye falan kaldı maçın başlamasına. Şuradan inventory'den kimi two time seç, equip'le. Hatta şuradan gel Madeline seç. Okey. Sadece beklememiz kaldı. Bekleme işi. Buranın katili kim? Jason. Okey. Okey. Jason'lar bayağı şey ya, özellikle Milestone 4 falan bayağı kötü oluyor. Hadi bakalım. Şuraya Ritual'ı bir koyalım. Şimdi görev. Katil beni bulmadan onu... Oo, katil beni bulmadan ona bıçaklamaktı diyeceğim. Tamam, bir kere yaptım. Hemen arkamda. Tamam. Bana gitmiyor, bana gitmiyor, bana gitmiyor. Sıkıntı yok, bana mı gidiyor? Yok. Tam ona gidiyor. Ben de şuradan şuraya giderim o zaman. Hızlıca bir ben buraya bir montaj koyarım büyük ihtimal. Yani hızlandırma montajı falan. Ama videonun dakika üstünde olması gerekiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Ya benim niye böyle bir kanalım var ya? Şöyle, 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 şöyle. Katili bıçlama vakti geldi. Koş sen. Aa, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Nereden vurdun sen bunu? Tamam, ona kaç, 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 kaç. Şimdi şuraya gidelim. Gideyim o zaman. Burayı yapayım. Ben de bu bölüm bir sonraki zaten katil olmaya çalışıyorum aslında. Yani videonun 15 dakikası falan benim ağlamam. Diğer kısım milleti ağlatmam tabii ki de. Ama sanırım Jason Mustafa olmaz ya. Olur mu?
Oo! Range'e bak. Range'e bak. Gördün mü o range'i? Şimdi. Katil orada. İkinci hayatım hala yok. Zaten serverda 3 tane two time var. Kaç tane? 1, 2, 3. 3 tane two time yeter bence yani. Bir katili alt etmek için. Buradaki jeneratör yapılmış. Başka bir dakika. Katil nerede? Katil orada. Katili ben kovalıyorum abi. Olaya bak. Tam staminası yok salak çocuk. Okey. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tamam. Mükemmel. Katil Cool Kid. Tamam. Cool Kid'e ne oynayalım? Aa, 007 mi geçsem lan acaba? Yo. Shit, let's go. Tamam. Right. Şu Ness kostümünü yeni aldım. Ness skinini bir deneyeceğim. Aslında Sunderland'i de yeni aldım ama. Yani bilmiyorum. Oh, 007, no way! No way! Sen ne yapıyorsun lan burada, sen maçta... Bir dakika. Tamam. Tamam. Evet, tabii ki de 007 oynuyor. Şaşırdık mı? Hayır. Asla şaşırmayız. Tamam, ben ne yapacağımı biliyorum ya. Ben Shedletsky'de ortayım.
Ya o anlamda değil yani. Bu ya benim pingim kaç? Benim pingim neden 300? Neden benim pingim 300'dü? Ben 300 gördüm onu. Tamam, herkes ölüyor.
Hemen ben şuradan şunu yapayım. Da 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 da.
Hayır, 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 hayır. Az yok. Pardon, tamam. Onlar gelmeden yapabilir miyim ben bir tane? Yapamam, yapamam, yapamam. Eyvallah. <gasps> Medkit! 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 Çok güzel, çok güzel. Şimdi aa, kola da var. Oğlum ben cennete düştüm burada. Tamam. Cool Kid gelmeden önce bir şunları hızlıca bitirmeye çalışacağım.
Abi ben takımıma yardım edeceğim çünkü yapamıyorum. Oğlum bu Dead by Daylight'a çok benziyor. Ne? Allah Allah, neden acaba ya? Neden acaba ya? Şöyle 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 şöyle. Bam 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 bam.
Tamam. Bam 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 bum bum. Güzel. Tamam, bu kadar jeneratör yeter. Bence. Şimdi asıl başka yapmaya mı devam etsem? İlk önce katili bulmam gerekiyor benim. Şimdi ha 007'ı takip mi ediyor? Anlamadım. Yo. Ama ben bu round hiçbir şey yapmadım lan. Aa, orada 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 sanırım. Ne? Yemin ederim bunun daha az range'i var. Yemin ederim bu kostümün daha az range'i var abi. Ya Bright Eyes oynuyorum. Kılıcımın menzili daha fazla oluyor. Anlamadım ben bu iş. Bright Eyes mi oynasaydım acaba? Ya da Merry-Go-Round taktiğini yok. Hiç nedir? Oh! Oh, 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 oh. Çok, oy. Hayır, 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 hayır. Çok güzel. Ya olmaz ama bir daha ya. Tamam. Tamam. Bir de Şetletski'de ortayım dedim ha. Oğlum bu adam oynayamıyor burada, bir şey değil mi? Bu adam hiç oynayamıyor Cool Kid. Bana mı geliyor peki? Bana mı geliyor?
Tamam. O Dusekar ölürse çok kötü olur. Ya niye orada boş boş duruyor ya? Tamam, kaç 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 kaç. Direkt kaç, direkt kaç. Hiç hiç riskleme. Orada bir tane yapılmamış jeneratör var. Şuradan medkit kullan. Cool Kid orada bana geliyor. Yes! Çok güzel. Çok iyi oynuyorum ben ya. En iyi Shedletsky oyuncusu benim. Herhalde. Şunu... O tamam. Kazandık roundu. Güzel. Sadece tek jeneratörleri yapan ben. O yüzden benim Melis'imin en yüksek olması gerekiyor. Evet. Güzel. Bu chat ne? Bu chat ne? Şimdi Jason'dan hangi kostümü alalım? Ben sonuçta devam edeceğim. Onun öldürme animasyonu çok iyi. Tamam. Kaç tane two time? Aa, bir tane 007. Tamam. İlk önce Noob'a geçeceğim. Aralarındaki en kötüsü o gibi duruyor. Tamam. Hadi bakalım. 13. Cuma serisini gerçek hayata, yani oyuna taşıyoruz. Yine en sonki One Shot bölümü hakkında konuşacaksak o son bölüm hakkında çok da memnun değildim açıkçası. Ama artık o geçmişte kaldı. Yani aslında 24 saat önceydi ama anladınız benim ne demek istediğimi. Tamam. Hop, merhaba. Tamam. Kimi koruyor? O Elite koruyor. Tamam. Şeyi öldürebilirim o zaman. Çok güzel, çok güzel. Aa, kıyamam. Hareket de edemiyor. Tamam, şimdi orada Dusekar'a gideyim. Şurada two time var. Önceliğin o olması gerekiyor ama. Da. Ben önceki Cool Kid ve Jason'lara benzemem. Ay kıyamam Elliot. Tommy Jarvis de part 6'da böyle koştu ama Jason yakaladı yine. O yüzden ben pek de bir sorun görmüyorum açıkçası. Stamina, stamina, stamina. Aa, nasıl yakalamadı lan onu? Tamam. Şimdi yakaladı.
Şuraya doğru biri gitti. Mi? Gitmemiş, okey. Sağ üstte o zaman, şuralarda bir yerde. Tamam, burada da değil. Şurada saklanıyor o zaman. Çünkü başka bir açıklama yok. Varmış. Varmış. Nerede? Aa, okey. Tamam. Bam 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 bam. Tam öldü bu ya. Ben niye onu duvarın arkasına attım? Allah Allah. Jason'a karşı durmayacaksın. Tam son olarak two time kaldı. İkinci hayatını nerede kurdu? O daha da yakına kurmuş. Çok güzel. Tamam, artık step falan da kullanamaz. Na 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 na. Oğlum Gushing Wound'u da bitirmek istiyor. Uf. Çok güzel tuttum onu. Tamam. Tamam, bir tane bir head tamam. Bir tane M1'la ölür bu. Bir tane M1'le ölür bu. M1'li. Tamam. Lütfen. Öl. Tamam. Bunu alırım. Bunu alırım. Almak istiyorum. Direkt bir head atacağım. Okey. Çok güzel. Level 77 Jason. Yine <laughs> ben niye yukarıda spawnlandım? Ben niye yukarıda spawnlandım? Katil Cool Kid, tamam. Katil Cool Kid çok kötü. Çok yani. Guest'le bir şey yapmayı mı denesem? Ya hatta Tommy Jarvis tak. Guest'le Walk Speed Override'ına şey yapmaya çalışacağım. Blok atmaya çalışacağım. Ve onun grafiğini de kısacağım. <laughs> Üzgünüm yani, benim bilgisayarım bu kadar kaldırıyor. Bir şey yapamam. Ben zengin değilim. Okey. Ne kadar kötü olabilir? Ne kadar kötü olabilir? Ne kadar kötü olabilir? Kötü olan... Aa, Brickstore. Tamam. Bu aslında çok daha kötü. Adam bizi uzaktan öldürecek.
Tamam, bir tane kokum var değil mi? Şimdi getireyim.
İnşallah şey yapmam. O, okey.
Ne?
Aa, beni tuttu. Olmadı. Bu hiç olmadı. Bu hiç olmadı. Tamam, bana gel. Bana gel. Bana gel. Tommy'ye gel. Boom. Çok güzel. Kaç şimdi. Saklan şuraya. Allah Allah, ben burada bile değilim ya. Aha, hadi be. Of. Onu şu aşağıdan itmeye çalışacağım. Tamam, ben düştüm. Hop, bir kere daha. Bir kere daha adamı ta bak nereye attım. Ta nereye attım bak. Görüyorsunuz değil mi? Hop, çıktı geliyor bile. O bir dakika ya, bu adam çok kötü oynuyor ya da ben çok iyi oynuyorum. Aa, okey okey. Aa, öldüm öldüm. Okey. Öldüm. Öldüm.
Hacı ya.
Tamam arkadaşlar, videoyu ben burada bitiriyorum o zaman. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.